Bitlis, Anadolu'da ilk İslam yurdu, üç imparatorluğun yolunun geçtiği, karlı dağların güneş ışığıyla bahara uyandığı, buz gibi derelerin suyuyla sakinleşen toprağının yeşillendiği, geleneğin gelecekle kucaklaştığı el değmemiş bir doğa harikası. Bitlis, Doğu Anadolu bölgesinde, Van Gölü'nün batısında, imparatorlara ve sultanlara şahitlik etmiş, yedi bin yıllık tarihi ve kültürü günümüze kadar taşıyan vadi içinde kurulmuş medeniyetler yumağı mistik bir şehir. Sırtını Süphan Dağı'na yaslayan, eşsiz sahilleriyle tatilcilerin göz bebeği, cevizin ana vatanı Adilcevaz, Selçuklu mirasını bağrında taşıyan Anadolu'nun tapusu Kubbetül İslam Ahlat, sıcacık kaplıcaların ve tadına doyum olmaz karpuzun merkezi Güroymak, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini ve Gavsi Hizani'yi bağrında yetiştiren maneviyatın beşiği Hizan, tarım ve hayvancılığıyla yerli mahsullerin en doğalının üretildiği Mutki, demir ve deniz yollarının birleştiği modern sahil bandıyla doğunun incisi, ticaret ve sosyalleşme merkezi Tatvan, Bitlis'in şirin ilçeleridir. Tarihin taşla tescilini sağlayan yapıları, camiler, kaleler, medreseler, hanlar, hamamlar, köprüler, türbeler, anıt mezarlar, yöreye ait kızıl kesme taş ve ahlat taşından yapılmıştır. Bu iki taş çeşidi mimari şaheserlerin ortaya çıkmasının en önemli faktörü olmuştur. Büyük İskender'in suyundan şifa bulduğu Bitlis'e milattan önce üç yüz otuz tarihinde yaptırdığı Bitlis Kalesi tüm ihtişamı ve görkemiyle şehrin tam ortasında yer almaktadır. Evliya Çelebi'nin övgüyle bahsettiği bu muhteşem yapı kentin tapusu niteliğindedir. Geçmişin sanatla bütünleşen zenginliğinin yansıdığı Bitlis evlerinin her biri tam bir sanat şaheseri. Zamanın günümüz üniversiteleri düzeyinde eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü medreselerimiz. Anadolu'nun en büyük kervansaraylarından El Aman Hanı, on altıncı yüzyılda Van Beylerbeyi Hüsrev Paşa tarafından yaptırılmıştır. El Aman Hanı, kervan yolu, hac yolu ve İpek yolları güzergahlarının kesişme noktasında yer alır. Kubbetül İslam'dır Bitlis. Halid bin Velid'le İslam yurdu, Alparslan'la Selçuklu, Yavuz'la Osmanlı olmuştur. Dünya Kültür Mirası listesine aday Anadolu'nun Orhun abideleri Ahlat Selçuklu Mezarlığı, on birinci yüzyılla on altıncı yüzyıl arasına tarihlenen şahideli, sandukalı ve kurgan tarzında sekiz binin üzerinde heybetli mezarla doludur. Ahlat kümbetleri dönemin bey ve aileleri için yapılmış klasik Selçuklu anıt mezarının en güzel örneklerini teşkil ederler. on dört tane kümbet, zamana meydan okurcasına bütün ihtişamıyla günümüze uzanmaktadır. Büyük bir kısmı Bitlis sınırları içinde kalan Van Gölü, kıyısında yaşayanların deniz dediği dünyanın sayılı göllerinden biridir. Birçok hastalığa deva olan suyunun tuzlu ve sodalı olması Van Gölü'ne acımsı bir tat katar. Gölün mavi sularında gemiler gezerken, kıyılarındaki otlaklarda sürüler yayılır. Gölde yaşayan tek canlı olma özelliğini taşıyan inci kefalinin balıkçılığı da oldukça yaygındır. Her mevsim maviden yeşile, lacivertten turkuaza değişen renk tonları Van Gölü'ne ayrı bir şiirsellik katar. Her biri birbirinden ayrı güzelliğe sahip kıyıları doğal plaj niteliğinde olup bölgenin deniz turizmine katkı sağlar. Spor severlerin de oldukça ilgisini çeken Bitlis, bisiklet turları, yamaç paraşütü, yelken yarışları, kablolu su kayağı ve uzun trekking turlarının yapılabildiği müthiş bir doğaya sahiptir.
Ülkemizde kar yağışının en fazla olduğu ilde kış mevsiminin uzun sürmesi, kış turizmine önemli bir potansiyel katar. Türkiye'nin en eski kayak tesislerine sahip olan ilde, modern standartlarda kurulan uzun pistleriyle Nemrut Kayak Merkezi, bir tarafında doğa harikası Nemrut Krater Gölü, diğer tarafında Van Gölü'nün uçsuz bucaksız görüntüsüyle kayak keyfinin doyumsuz yaşandığı kış turizm merkezidir. Son olarak bin dört yüz kırk bir yılında faaliyetini göstermiş Nemrut Yanardağı'yla iki bin iki yüz elli metre rakımlı on üç kilometre kare büyüklüğündeki Krater Gölü, iki bin on yılında Avrupalı seçkin destinasyonu ilan edilmiştir. kırk sekiz kilometre karelik dünyanın ikinci büyük kalderasında sıcak ve soğuk göller, buhar bacaları, buz mağaraları bulunmakta, flora ve faunasıyla eşsiz bir zenginlik arz etmektedir. Asırlara dayalı zengin kültür ve gelenekler yemeklerde de kendini gösterir. Ev yemeklerinin yanı sıra Bitlis büryanı vazgeçilmez lezzetlerin başında gelir. Her derde şifa karakovan balı ve küp peynirini de unutmamak gerekir. Selçuklulardan günümüze uzanan zanaatkarlık bu topraklarda hüküm sürer, tüm dünyaya el yapımı bastonlar da bu topraklardan gider. Yetiştirdiği birbirinden değerli şahsiyetleri, tarihi güzellikleri, geleneksel kültürü, insanının sevecenliği ve misafirperverliğiyle vadideki güzel şehir Bitlis sizleri bekliyor.